Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans çekiyoruz. Bu benim köyüm. Maalesef ki bugün yanımda Egehan yok. Egehansız bir bölüm. Şu anda köy binam 8'e geçiyor. Klanımız burada. Klan kodunu okuyorum. Kare 8 büyük büyük harflerle CLYU 2 büyük harflerle JG yazarsanız bizim klanımıza gelebilirsiniz. 45 kişilik bir klan. 3. seviye klan. Eğer gelirseniz ve şöyle takviye bayağı çok istiyorlar ve ben durmadan yapıyorum. Ama şu anda yapmayacağım. Çok akıllıyım. Bir ayan bir ayan haftuydu. Hepsini bitir şimdilik. Çok taşım var. Dördüncü inşaatçıyı almayacağım. Nerede bunun köy binası? Arkadaşlar böyle yaparsanız çok fazla şey kazanırsınız. Ama barbarı yanlış yere attıysanız oyunu hemen bitirmeyin sağ. Şöyle bari şöyle birkaç tane okçu yayayım. Barbar ölmesin. O benim için lazımdı. Ne ne ne. Ne ne ne. Son anda koydum ama ya. Ne ne ne. Boşuna iksir harcadıksa. Oyunu kısaca size anlatayım. Strateji oyunu zaten. 2012'den beri iOS'ta ve galiba Android'de bir numara, bir numara, bir numara, bir numara, bir numara, bir numara. Arkadaşlar burada klan savaşı yapılabiliyor. Bir de saldırı yapılabiliyor. Bir saldırı yapalım sizlerle birlikte böyle. Güzel olur. Ya ben ama böyle belediye binası dışarıdaki adamlara harbi sinir oluyorum. Çünkü patlatmazsam acıyorum adama. Dur bir saniye, karakter şey varmış, tamam. Çok uzun sürüyor arkadaşlar.
Bitmesine çok vardı. Cenk çok üzülüyordu. Ve tabletinin sesinin olmadığını fark etti. Ve Cenk sesinin açık olduğunu fark etti. Ses yüksekliği çoktu. Ama ses duyulmuyordu. Neden acaba dedi Cenk. Şuradan hemen Cenk şuna bastı, bir şey olmadı. Cenk o an ağlamaya başlamıştı. Aman 4, 5, 6, 7 okçu koydum. Anam anam çok tatlı lan sizin oklarınız. Böyle fi, fi, fi diye böyle atıyorlar. Ama maalesef ki Cenk'in tüm okçuları fakirdi. 3. seviyeydi hepsi. Ne ne ne. Cenk onu patlatmıştı ve pes etmişti. 5 kupa kazanmıştı. Barbar Kralı hala uyuyordu. Cenk iyileştirmeyecekti Barbar Kralı'nı. Düzgün bir yer bulması lazımdı. Kaynakları yakın olan bir yer. Cenk çok sinirlenmişti. Yine mi demişti. Yine köy binası dışarıdaydı. Bu sefer biraz barbar salmıştı. Biraz da okçu. Evet. Çok hızlı gidiyordu. Çünkü videosu çok uzun olacaktı. Bunun içinden kara iksir ve para çıkabilirdi. İksir de çıkabilirdi. Çıkabilecek miydi? Olacak mıydı? Olmayacaktı. Cenk bunu hissediyordu. Hiç iksir alamayacaktı. Barbarların hepsi ölmüştü. Okçularının bazıları kalmıştı ama hepsi öldü. Cenk savaşı bitirdi. Bir kara iksir almıştı. Çok önemliydi Cenk için. Yazıktı Cenk'e. Çok az kara iksiri vardı. Cenk ama sinir olmuştu. Tüm barbarlarını buna salmıştı. Çünkü Cenk daha güzel savaşlar yapmak için uğraşıyordu. Ve Cenk gerçekten saldırıyordu. Gerizekalı okçular koşuyordu. Barbarlar hepsi bir aradaydı. Ve bundan dolayı Cenk çok iyi oynuyordu. Hiç parası yoktu Cenk'in.
Cenk birçok maden almıştı. Çok fazla parası vardı. Çok mu az olacaktı? Hepsi ölmüştü. Cenk çok başarılıydı. Para kazanmıştı, para. Ve sizin için bir tane duvarımı 7. seviye yapmıştı. Cenk ağlıyordu. Çok mutsuzdu. Çünkü full balon saldırısı yapmak için balonlarını hazırlıyordu. Ah, ayağını çarpmıştı Cenk. Ayağı çok acımıştı Cenk'in. Ve Cenk'e bir ara biri saldırmıştı. Cenk'e çok kötü saldırmışlardı. Bir tane ejderha artı 49 tane okçu dan daha fazla vardı. Çok güçlü saldırmışlardı. Cenk bunu yenebilecek miydi? Kazanabilecek miydi? Adam hiçbir şeyini salmamıştı. 66 tane okçu vermişti. Ve arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kısaca size oyunla böyle bir hikaye yarattım. 7 dakikalık olmuş. Çok kısa olmuş. Sizin için bir şeyler yapmak istiyorum ama yapacak bir şey yok. Şunu basayım mı? Basmayacağım çünkü para yok. Para bitmiş. Para bitmiş. Para bitmiş. Para bitmiş. Arkadaşlar bugünlük bu kadar bölüm yapmayacağım. Başka bir oyun daha oynamak istiyorum. Çok sıkıldım ama ne oynasam? Düşünüyorum. Bir elde ne oynasak şimdi? Birçok oyun var. Şunu oynayalım bir de. Bu Breaking Net diye bir oyun. Bu oyun yeni çıkmış. Tek başına böyle değişik bir oyun. Ama çok eğlenceli. Kendini Star Wars'ta hissediyorsun. Tamam. Tablete bir şeyler oldu. Ve tablet ters döndüğünü fark etti.
Dön dedi tablet ama dönmedi. Tablet dönmüyordu. Cenk dönmüş. Hiçbir güçlendirme alacaksam bunu alacağım. Tamam. Arkadaşlar oyunu size kısaca anlatayım. Burada bir uzay gemisiyiz. Star Wars gibi aslında biraz. Çok hızlı patlıyoruz böyle işte. Çok güzel oynadım şu anda. Çok fazla gitmişim. Rekor kırmadan arkadaşlar bugün bitirmeyeceğim. Hayır. Ve Cenk başlamıştı. Çok hızlı bir uzay gemimiz vardı. Cenk'in önünde bir şeyler vardı. Cenk bir önceki öldüğü yeri geçmişti. Çok mutluydu. Bu arada arkadaşlar duvarlara şöyle yaklaşırsak böyle elektrik kazanıyoruz. Böyle negatif enerjilerden korunuyoruz. Ve böyle bir basıyoruz. Kolaysa yap o zaman. Cenk uçmak istemişti. Çok mutluydu. Çok. Şokomel sürmüştü. Gemisinde Şokomel gemisi koymuştu adını. Cenk uçmayı öğreniyordu. Uçabiliyordu. Ama Cenk basmak istedi. Çok hızlı bastı. Ve bölgeyi bitirdi. Üçüncü bölgeye geçmişti. Karbon çiftliği. Burası çok zordu. Cenk geçebilecek miydi? Cenk taklalar atıyordu mutluluktan. Cenk küçücük bir boruya çarparak patlamıştı. Cenk o an çok üzüldü. Rekorumu kırmadan videoyu bitirmeyecekti. Bildirim etkinleştir falan filan, neyse. Tamam arkadaşlar. Bu sefer hızlı oynayacağım. Şık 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 şık. Şöyle elektriğimizi alalım. Ve basalım şöyle şu. Öndeki rekoruma geçebilsem, yanına gelebilsem. Zaten deminkine.
Ve Cenk bölge 2'yi de tamamlamıştı. Cenk bir önceki oynayışını biraz daha izliyordu. Onun gibi bir şeyler yapıyordu. Ama orasını beğenmemişti. Çok kötüydü oralar. Ve bir anda dabbe gelmeye <laughs> başladı falan. Tövbe. Tövbe estağfurullah vallahi. Ölürsek burada harbi diyorum. Ölürüm ölürüm. Kolaysa. Cenk tekrar aynı yere gelmişti. Öldüğü yere gelmişti. Cenk çok hızlı gidiyordu. Çok sinirliydi. Allahu Ekber diye uçuyordu. Ve bir bakmışsın Cenk aralardan geçiyordu. Ve Cenk rekorunu kırabilecek miydi? Adamlar arkasından yaklaşıyordu. Cenk yavaşlamıştı. Hızlı gitmesi lazımdı yoksa arkasından şeytan gelip çarpacaktı Cenk'i. Ve Cenk bir anda bastı. Bastı ve evet 4. bölüme geçti. Cenk burayı da bitirebilecek miydi? Oyunda da çok saçmaladım ben de. Ben de oyunda çok saçmaladık arkadaşlar. Tövbe. Vereceğim lan, vereceğim. Rekor kırmadan videoyu bitirmeyeceğim dedim. Söz verdim. Ondan hadi Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Ne? Ne? Baştan mı? Lan bu bölgede o kadar ilerledik lan biz. Löv müsün lan sen? Löv müsün? Döverim ha löv. Sen nasıl bir lövsün? Allah. Şeytan geldi şeytan. Allahu Ekber. Şu bölgeyi bitirelim. Hadi Allah'ım hadi hadi hadi. Ama ya bitti bitti de. Dur devam edeceğim.
Ve Cenk 6. bölgedeydi. Çöplük. Ve yine aynı yerde. Ve Cenk patlamıştı. Ama rekorunu kırmıştı. Rekor diye bağıracaktı. Rekor değil mi? Cenk çıldırmıştı. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Çok fazla çıldırdık, çok fazla eğlendik. Abone olmayı unutmayın aşağıda. Beğenme tuşu var. Beğenme tuşuna basarsanız mutlu olurum. Bay bay.